İkinci tema Bilim ve Teknoloji Değerlendirme Soruları metni cevapları ve soruları Tuna Yayınları dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, Bilim ve Teknoloji Teması. İkinci tema Bilim ve Teknoloji Değerlendirme Soruları Cevapları, dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa seksen cevabı, Antarktika'daki buz örtüsü geçmiş iklimlerin tanığı burası, Antarktika. Dünyanın en soğuk, en kuru ve en rüzgarlı iklimine sahip kıtası. Antarktika, yaza kış kalın bir buz örtüsüyle kaplı. Buz örtüsünün kalınlığı, kıtanın kimi yerlerinde birkaç bin metreyi buluyor. Kışın, Antarktika'yı çevreleyen denizlerde de çok kalın buzlar oluşuyor. Kimi zaman kıyılardan büyük buz parçaları kopuyor. Denizde yüzen bu büyük buz parçalarına buzdağı adı verildiğini duymuşsunuzdur. Yazın, kıyılardaki buzlar çözülüyor. Ancak, buzların çözüldüğü alanlar, yine de kıtanın ancak yüzde birini oluşturuyor. Kısacası, burada yaşam güçlüklerle dolu. Antarktika'da bu soğuk ortama uyum sağlamış canlılar yaşıyor. Foklar, balinalar ve penguenler gibi. Kıtada yalnızca birkaç bitki ve böcek türü var. Bir de araştırmacılar. Antarktika'da kalıcı yerleşim yerleri yok. Ancak istasyon olarak adlandırılan yüz kadar araştırma merkezi var. Bu araştırma merkezlerinde çeşitli ülkelerden çok sayıda araştırmacı çalışıyor. Araştırmacıların üzerinde çalıştıkları konuların hepsi de birbirinden ilginç. Bunlardan biri de buzullardan alınan buz örneklerinin incelenmesi. A bir dört soruları yukarıdaki metne göre cevaplayınız. Soru: Antarktika neden dünyanın en soğuk yeridir? Cevap: Antarktika buzlarla kaplı olduğu için dünyanın en soğuk yeridir. Soru: Aşağıdakilerden hangisi metinde sözü edilen buzdağı olabilir? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. Soru: Antarktika'nın soğuk ortamına uyum sağlayan canlılar hangileridir? Cevap: Antarktika'nın soğuk ortamına foklar, balinalar ve penguenler uyum sağlamıştır. Soru: Araştırmacılar buzullardan alınan buz örneklerinin niçin inceliyor olabilir? Cevap: Araştırmacılar buzullardan alınan buz örneklerini Antarktika'yı daha iyi tanıyabilmek, oranın geçmişiyle ilgili bazı sonuçlara ulaşabilmek amacıyla inceliyor olabilir. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa seksen bir cevabı. Soru: Aşağıdaki kuralları örnekleyen birer cümle yazınız.
Cevap. Birinci Dünya, Güneş ve Ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Örnek, bugün dünya kadar işim var. İkinci kitap ve dergi adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Örnek, Kemalettin Tuğcu'nun Üvey Baba romanı beni üzdü. Üçüncü kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta, gülümseme konur. Örnek, bizim köyde yetişen meyveler şunlardır: üzüm, elma ve kayısı. Dördüncü tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta konur. Örnek, çocuk dedesine yaklaşıp. Aşağıdaki sorularda istenenleri yapınız. Soru, yatmak kelimesini aşağıda verilen anlamlarına uygun birer cümlede kullanınız. Cevap. Soru, bu kutucuklardan hangisinde yer alan kelimelerin arasında eş anlamlılık ilişkisi yoktur? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa seksen iki cevabı, soru, aşağıda verilen deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Cevap. Soru, okulda iki perdelik oyunumuz Cuma günü izleyiciyle buluşacak, cümlesinde perde kelimesi terim anlamıyla kullanılmıştır. Siz de bu kelimeyi gerçek ve mecaz anlamıyla birer cümlede kullanınız. Cevap. Gerçek anlam, annem, misafir odasının perdesini değiştirmek istiyor. Mecaz anlam, onun gözüne perde inmiş, gerçekleri göremiyor. Soru, Mustafa Kemal Atatürk bir toplantıda yeni Türkiye'nin genç beyinlerini yetiştirecek olan öğretmenlere şöyle seslenir, öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cümlesinde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Cevap. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa seksen üç cevabı, soru, bu görsel aşağıdaki metinlerden hangisini daha iyi yansıtmaktadır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. Soru, siz de boş bırakılan yerlere bu görseli anlatan bir metin yazınız. Cevap, güzel bir bahar gününde annem, babam, kardeşim Ferhat Ali ben pikniğe gittik. Annemin serdiği örtünün üstüne oturduk, getirdiğimiz meyveleri yedik, içeceklerimizi içtik. Ailemi çok seviyorum. Soru, bu afişten hareketle ara tatil kampı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa seksen dört cevabı, sekiz on soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Mustafa Öğretmen, Türk bilim insanları ile ilgili sunumunda aşağıdaki bilgilere yer vermiştir.
Farabi, yaptığı çalışmalarla günümüz biliminin gelişimine temel oluşturmuştur. Hava titreşimlerinden ibaret olan ses olayının mantıklı açıklamasını ilk kez o yapmıştır. Titreşimlerin dalga uzunluğuna göre azalıp çoğaldığını deneyler ile kanıtlayan ünlü bilim insanı aynı zamanda ilaçlar ile ilgili pek çok esere imza atmıştır. Cabir bin Hayyam, çalışmalarında kullanmak üzere icat ettiği tüp, damıtma imbiği, ısıtıcı ve diğer pek çok icadı, bilim dünyasına kazandırmıştır. Farklı metal türlerinin ve çeliğin üretim metotlarını geliştirmiştir. Camın renklendirilmesini ve metallerin saflaştırılmasını ilk düşünen ve uygulayan bilim insanıdır. Mete Atatüre, ölçümü imkansız kabul edilen ışık seviyesinin gürültü ölçümü çalışmasını başarıyla uygulamıştır. Işığı sıkıştırma adını verdiği buluşuyla atomdan yüz kat daha güçlü, süper atom, elde etmeyi başararak fizik bilimine kazandırmıştır. Aziz Sancar, yaptığı araştırmalar sonucunda D N A onarım mekanizmaları konusunda buluşlara imza atmıştır. Bu çalışmaları ile iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Aynı zamanda kanser ilaçlarını kullanma zamanı ve insanın biyolojik saat ritmi arasındaki ilişki üzerine ciddi çalışmalar yürütüyor. Soru, Mustafa öğretmenin bu sunumu hazırlama amacı sizce ne olabilir? Açıklayınız. Cevap, günümüz bilimsel çalışmalarının teknoloji alanında olması gerektiğine dikkat çekmek. Soru, yukarıdaki bilim insanlarından hangisi sadece bir alanda bilimsel çalışma yapmıştır? Yazınız. Cevap, Mete Atatüre. Soru, yaptığı çalışmalarla ödüle layık görülen bilim insanı kimdir? Yazınız. Cevap, Aziz Sancar. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Bilim ve Teknoloji Teması sayfa seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört ikinci Tema Bilim ve Teknoloji Değerlendirme Soruları Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.